Neticede federasyon kendi içinde bir sistem geliştirmiş. Bu da herhalde Galatasaray'la ilgili bir sistem. Çünkü son yirmi seneye baktığımızda Galatasaray'ın şampiyonluğu dokuz, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu altı, Beşiktaş'ın şampiyonluğu var, Başakşehir'in şampiyonluğu var, otuz yedi sene sonra Trabzonspor'un şampiyonluğu var, otuz sekiz sene sonra Bursa var. Başka bir takım bulsalar herhalde onu da şampiyon yapacaklar. Sistemi böyle geliştirmişler. Fenerbahçe'nin olmaması için her şeyi yapıyorlar. Yeter ki Fenerbahçe şampiyon olmasın. Hep bekliyoruz. İşte bizim yönetim kurulu da bekliyor. Bunlar adaletli davransın, adaleti yerine getirsin. Ya inanın arkadaşlar, bunlar adalet falan getiremezler ya. Bunlar adalet falan getiremezler. Buradan adalet beklemek, Bülent Ersoy'dan çocuk beklemek gibi ya. Hakikaten öyle yani. Futbolda niye olamıyoruz? Çünkü futbolda dediğim gibi bu sistemi geliştirmişler. Galatasaray sistemi, ismi de Galatasaray sistemi. Bazen bu başka takımlar adı altında da oluyor. Ondan sonra öyle bir de algı yapıyorlar ki taraftarı da o algının içine sokuyorlar. Ya en son İstanbulspor maçında uyduruk bir penaltı, arkadaşlar da söyledi. Uyduruk bir penaltı, verilmeyen gol, Adana Demirspor maçı öyle. Ya toplasak şu anda Galatasaray verilen e, Sivasspor maçında, ondan önceki maçlarda, en son Karagümrük, Karagümrük maçında beş puan var. E bize verilmeyen de beş puan var. Net. E bu hesaba göre biz bunlardan beş puan önde olmamız lazım. Net. Sonra o taraftarı da o taraftarı da algı yoluyla başka türlü başka yönlerine, başka yönlere yani e, yönetime, aslında taraftarın tepki göstereceği yer belli. Tepki göstereceği yer kurum, federasyon ve onun hakem komiteleri falan ya. iki bin dörtte Fenerbahçe iki bin yedi Derneği'ni kurdum. Onun da başkanlığını yaptım. Ben tribünlerdeyim. Hala tribünlerdeyim. Ama yazık ediyorlar ya. Türk futbolunu Fenerbahçe üzerinden katlediyorlar ya. Ayıptır, günahtır ya. Ülkede zaten hiçbir kurumu konuşamıyoruz. İnsanlar da bir tuhaf oldu. Tepkisini neye göstereceğini bile şaşırdı insanlar ya. Ya yeter artık diyorum. Yani hakikaten buramıza kadar geldi. Yeter diyorum. Biz mücadelenin içinden gelen mücadeleci bir taraftarız. Bizim kulübümüz de öyle. Yeter ya, başka başka yer, yerler varsa, başka yerlere tepki göstereceksek gösterelim. Yeter yani. Benim konuşacağım bu kadar. Sizden saygı ve sevgileri sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz Aziz Bey.
Hepinize, hepinize sağlıcaklı günler diliyorum.